Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz kim? Bakın, Kuba T K S sıfır üç elli C C, tabi hikayeden elli C C makine modifiyeli, yani sonradan modifiye ediliyor ve e, orijinaline göre biraz daha güçlendiriliyor. Yani kasa olarak son derece iri, büyük, vitesli, klasik bir motosiklet havasında, edasında bir motor. Tasarımı hoş. Jantları büyük, sanırım on sekizdi. Birazdan hep beraber bakarız. Şöyle iki kişi kullanıma uygun. Vites sıralaması klasik motosiklet vites sıralamasında. Yani şey değil, e, kap vitesi veya Dragon'daki gibi vesaire değil. İşte arkada kampana freni, önde böyle kocaman bir disk freni, hem de <clears throat> papatya ve şu şekilde çift pistonlu fren kaliperi. Bu şekilde hikayeden seksen kilometre hız göstergeli bir kadranı. Çünkü bu kadranın altında bir etiket olduğu söyleniyor. Ben henüz açıp bakmadım. Fiyatıyla da son derece pahalı bir ürün. Arkadaşlar şimdi ben motorla ilgili detayları size anlatacaktım ama <clears throat> maalesef nasip olmadı. Neden nasip olmadı? Birazdan videonun sonlarına doğru size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu motor alınır mı? Şimdi öncelikle ben size artılarını bir sayayım baştan başlayarak. Kasa son derece büyük. Frenlemesi son derece güzel. Jantları son derece büyük. on sekiz jant. Tasarımı yine son derece yakışıklı, güzel. Yani bir Y B R adasında bir motor. Ondan sonracığıma e, amortisör sertlikleri fena değil. Yani şey kıvamında olması gerektiği gibi bir motor. Yani bunlar bu motoru aldıracak en önemli etkenler zaten. Performansına zaten söyleyecek bir şey yok malum. Ee, yalnız bu motor için böyle yüz yirmi beş C C, yüz kırk C C vesaire söylentileri var. Krank'ı büyük söylentileri var. Krank büyük değil. Krank elli C C'den biraz uzun, yüz C C Krank'tan biraz kısa. Kullanılan piston çapı bayağı bir geniş, saplamalardan ötürü kurtarıyor. Bu sebepten aşağı yukarı yüz yirmi iki C C bir hacim oluşturuyor motorda. Ve bu motorda hani, e, silindir haricinde ekstra kapaktı, eksantrik, subat, karbüratördür vesaire alıp yapmanıza ihtiyaç yok. Zaten motorun karbüratörü şöyle göstereyim. Yeterince büyük bir karbüratör, yani P Z yirmi altı, yüz yirmi beş, yüz elli C C'ye kadar kullanılabilecek olan bir karbüratör zaten. Ondan sonracığıma bunlar güzel yanları ya, işte motosiklet alışkanlığı olması isteyen arkadaşlar için yine vites sıralaması. Klasik vites sıralamasında bir aşağı, bir boş, iki yukarı, iki, üç, dört, beş yukarı, bir ile iki arası boş. Yani klasik motosiklet şanzıman Sistemi. E göstergede zaten vites göstergesi mevcut. Yani vitese taktığınız zaman burada tabii çalıştırmak lazım. Birazdan göstereceğim size. İşte oturuş pozisyonu fena değil. Yani arkadaşlar gerçekten özünde güzel bir motor ki fiyat olması gerektiğinden çok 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 yüksek. Neden olması gerektiğinden çok yüksek diye şimdi işin diğer boyutuna gelelim arkadaşlar. Bir kere sonuçta özünde Çin malı yüz elli C C, yüz yirmi beş yüz elli C C fiyatına satılan ama hiçbir zaman yüz yirmi beş yüz elli konforunu veremeyecek olan bir motor. Ondan sonracıma hani ben hep böyle benim için çok önemli bir unsur vardır arkadaşlar. O da vibrasyon meselesi. Yani bu motor arkadaşlar hani e, nasıl söyleyeyim size, yani hani titremiyor. Titreşimin önünde, titreşimden öte bir tabir bul-, bulmam lazım. Bunun için yani onu size telaffuz edebilmem için titreşimden daha öte bir telaffuz bulmam lazım ki bunu size anlatabileyim. Yani benim, ben bugüne kadar belki beş yüzden fazla motora sahip oldum, bindim. Hani bunun seviyesinde olanı göremedim işin açıkçası. Ama tabii şöyle bir şey var. Şimdi bu tarz motorlarda, bu özellikle bu Çin mallarının standartları çok belirgin olmayabiliyor. Hani bana böylesi denk gelmiş olabilir diyesim var. O yüzden çok aşırı da iddialı değilim. Ama bana denk gelen bu motor arkadaşlar hakikaten çok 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 kuvvetli titriyor. Öyle titriyor ki yani hani vibrasyonlu motorlarda, ayaklıklarda böyle ayakları gıdıklar vibrasyon. Hani bunda gıdıklama değil, artık acıtıyor arkadaşlar. O derece bir vibrasyonu mevcut. İnşallah şimdi bu motorda bir arıza meydana geldi. O arızadan sonra düzelir mi, yine böyle mi gelir bilemiyorum. Onu da size ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim, anlatacağım, göstereceğim arkadaşlar. Bir motoru aldım diye bir haber videosu olsun babında yolda gelirken motoru aldıktan sonra şöyle hala oradadır. Ee, kaçmış? altmış üçüncü kilometrede kilometre telim koptu. Yerinden çıkmamış, kopmuş. Çarşıya gittiğimde bir kilometre teli alacağım. Bu tarz Çin malı motorlarda bu tarz şeyler dert edilmez. Çünkü on beş lira zaten bir tel, alır yenisini takarım. Mevzu biter. Ama başıma daha önemli bir şey geldi arkadaşlar. O da nedir? Bakın size şöyle dinleteyim. Çalıştıralım motorumuzu. Ama tek elde de telefon var. Duyuyor musunuz?
Grank. <laughs> Grank sizlere ömür arkadaşlar. Motor. <laughs> Aşağı yukarı sekseninci kilometrede makine patladı. Üstelik hani yabancı olduğum bir motor, zorlamadığım halde üstelik e, nasıl söyleyeyim sana, zaten devir çevirttiremiyorum. Hani yiyeyim rodajı desem de beceremiyorum çünkü son derece iyi bir vibrasyona sahip olduğu için. Şimdi tabii ki de bu da garantiden hallolacak. İnşallah ikinci defa başımıza gelmez diye ümit ediyorum. Dolayısıyla bu motorun e, performans videoları biraz gerek, gecikecek arkadaşlar. Hani yakıt tüketimiydi, performansıydı, işte böyle biraz daha kullanıp da böyle iyice çözdükten sonra işte şusu iyi, busu kötü diyebileceğim durumları biraz daha kullandıktan sonra, yani biraz zaman alacak, kanalımda videoları olacaktır arkadaşlar.